Aybüke Hanım, siz ECE GÜREL'İN arkadaşısınız. İlk paylaşımı da siz yapmıştınız değil mi, kayıp paylaşımını?
Evet. Evet, evet ben yaptım.
Evet, sosyal medyadan çünkü etiketlendiğimi görmüştüm ve oradan. Şimdi bu süreci bize anlatır mısınız? Neler oldu? Nasıl tanıyorsunuz? Çok yakın arkadaşı mısınız?
Ece benim çocukluk arkadaşım. Aynı mahallede, aynı semtte, aynı sokakta büyüdük. Aynı okula gittik. Aynı yollardan yürüdük. Aileyle birlikte birbirimize gider gelirdik. Annelerimiz birbirlerini tanırlar, komşuluk yaptılar. Yakınlık o derece.
Evet. Yani bayağı birbirinizi gayet yakın tanıyorsunuz. Şeyi sormak, bir olayı siz anlatın sizin gözünüzden.
Evet.
Çünkü siz kaybı öğrendiniz ve paylaştınız. Sosyal medya X'ten. Bizi de etiketlediniz. Biz de öyle aslında farkına vardık. Basın da böyle farkına vardı. Nasıl öğrendiniz olayı? O konuyu, orayı biraz anlatır mısınız?
Tabii ben ablamdan öğrendim. Beni ablam aradı. Dedi Aybüke dedi Ece yok dedi. Nasıl yok dedim. Ece dedi yokmuş dedi. Beni dedi Sonay aradı dedi. Ece'yi dedi arıyorlar dedi. Ece dedi yokmuş dedi. Yürüyüşe gitmiş dedi. Oradan kaybolmuş dedi. Ben de hemen Sonay'la iletişime geçtim. O da bana şu şekilde anlattı. Ailesi de bu şekilde zaten programlarda anlatıyorlar. Ece 10 yıldır hukuk bürosunda çalışıyor. Mobbing uygulanarak işten istifa ettirilmiş.
Evet.
Eşiyle de bu yüzden tartışmışlar. Eşiyle de tartışınca yürümek istemiş. Ama yalnız kent ormanına gidiyorum diye çıkmış evden, Belgrad Ormanı'na gitmiş ve oradan bir daha haber alamamışlar. Bu şekilde yani aileden bu şekilde biliyorum.
Peki, evet, yani sizin de aileden aldığınız duyumlar, aile ne söylediyse aslında o kadarını biliyoruz.
Evet, yani televizyonda ne dediyse aynısını bizlere de söylediler. Biz o kadar biliyoruz.
Peki Ece Hanım'ın eşiyle ilişkisi nasıldı?
Şöyle bir şey, Ece ile eşinin ilişkisini ben pek bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey, ben İstanbul'da oturuyordum ama evlendiğimden dolayı Bursa'ya geçtim.
Evet.
Hani ben şimdi kendi gözlemleyemediğim için hiçbir şey söyleyemem.
Peki Ece Hanım hiç böyle şey yapar mıydı? Aradan kaybolmaları falan olur muydu? Gidip de böyle birkaç gün gelmemezliği falan olur muydu?
Hayır, hayır. Ece'nin hiç böyle kaybolmak, maybolmak öyle bir şey yok. Ece annesine, özellikle de hani altını vurgulayarak söylüyorum, babasına çok düşkün bir kadın. Ailesiyle gezmeyi, ailesiyle yemeyi, ailesiyle oturup eğlenmeyi çok seven bir kadın.
Hayat dolu bir kadın. Hiç negatif düşünmez, pozitif düşünür. Yani böyle bir kadın.
Peki şu mesajları, işte mesajları biliyorsunuz, sosyal medyada İngiltere'deki bir arkadaşıyla mesajlaşmaları medyada dolaştı. İşte oturdum ruhum geride kaldı falan, yani bu tarz şeyler mesela eşi dedi ki Ece hiç böyle şeyler yazmaz dedi normalde. Siz tanıyorsunuz az çok. Nasıldı size göre? Yani bunları yazar mıydı? Böyle bir tavırları, hiç hareketi var mıydı?
Ece yazmazdı ya. Ece şöyle bir şey. Ece fotoğraf çekmeyi çok sever. Yürüyüş yapmayı çok sever. Koşmayı çok sever. Seyahat gezileri yapmayı çok sever. Ama hani ne bileyim hani böyle pozitif bir insan olduğu için hani bu yazı bana çok enteresan geldi.
Evet, yani oturdum ruhum geride kaldı.
Ruhum geride kaldığı için bana çok enteresan geldi. Çünkü biz Ece'de bu zamana kadar hiç negatif bir hani cümle hiç ağzından duymadık. Zaten negatifliği de sevmeyen bir kadın.
Tabii o da aşırı pozitif olmak da bir problem yani. O kadar da çok doz aşımı oluyor ama çünkü her şeye pozitif, pozitif, pozitif ama hayat öyle değil ki yani. Hayatta negatifler de var, pozitiflikler de var. Artılar, eksiler her zaman var.
Evet, artılar eksiler de var ama yalnız şöyle bir şey benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Dün ben bakmamıştım ya da üzüntüden atladım mı? Ece'nin ben dün hani incelememiştim. Üzüntüden artık işte yardım istemekten çok hani bakıp fırsat bulamadım. Sizde Ece'nin X hesabı var mı?
Yok bende, ben de bakmadım. Evet, şu an
4 gün önce böyle bir şey paylaştı.
yok olana yok ol, olması gerekseydi olurdu.
Bu benim dikkatimi çekti.
Ya dikkat çekici bir şey. Yani genelde her şeye pozitif bakan biri burada yok olmaktan bahsediyor ve kaybolmadan kaç gün önce bunu paylaşıyor?
Yani kaybolmadan bir gün önce.
Yani bir gün önce bunu paylaşıyor ve diğer günde ormana gidip kayboluyor.
Evet.
Oldukça şüphe uyandırıcı bence.
Yani bu benim dün gece dikkatimi çekti. Çünkü ben sürekli Twitter'da yardım istediğim için hani Ece'nin sayfasına bakmaya benim fırsatım olmadı. Bir de çok telefon trafiği olduğu için hani bakıp ilgilenemedim açıkçası. Sonra dün gece böyle otururken kendi kendime düşünürken dedim ki ya bir hani gireyim bakayım. Ondan sonra ne paylaştı hani şimdi yani bir şey paylaştı mı, bir şey yazdı mı ya da birileriyle yazıştı mı, birileriyle konuştu mu, hani artık ne görebilirsem ne bu ip ucu arıyorum çünkü Ece ile ilgili.
Evet.
Bunu gördüm ve ben buna takıldım, şaşırdım yani. Yok olana yok ol.
Yani oldukça şaşırtıcı bir şey.
Olması gerekseydi olurdu.
Çünkü normalde bahsedilen Bahsedilen Ece pozitif, işte olumsuzluklarla hiç ilişki olmayan biri neden bu kadar olumsuz bir şey paylaşır?
Evet ben
Yani yok olana yok ol, olması gerekseydi olurdu.
Evet. Evet, mesela bunu kim için paylaştı? Ben bunu çok merak ediyorum yani. Ne hissetti de kime mesaj vermek istedi? Merak ettim açıkçası. Çünkü eşiyle falan küsmüşler. Herhalde bildiğim kadarıyla. Niye tazminat almadan çıktın? Niye istifa ettin? Niye işten çıktın diye bir şeyleri olmuş. Tartışmaları olmuş.
Yani onların eşin anlattığına göre
Eşi de küsmüş. Şimdi küsmek demek zaten aynı evin içinde yok olmak demek yani. Benim aklıma bu geliyor.
Evet, çünkü eşi şey diyor, ben de sahura kalktım, sahurda da yemedim, ona tepki gösterdim, tepkiliydim diyor. Gittim odama, kapıyı çarpan odama gittim ve uyudum diyor. Yani onu görmezden geliyormuş evde eşi zaten bu sıkıntıdan dolayı. Ama tuhaf olan hani bu kadar görmezden gelinmesine rağmen Ece çıkmadan önce diyor ki hani ben dışarıya hava almaya çıkacağım, sen de gelir misin? O da ben gelmeyeceğim diyor.
Ya şöyle bir şey, Ece hani küsen bir insan değil ki. Ece çok merhametli bir insan. Hani Ece içinde öfke biriktirecek, öfke toplayacak bir insan değil. Kesinlikle değil. Bakın zaten eşi de ne diyor? Hani ben çıkıyorum geliyor musun diye soruyor. Ece kindar bir insan değil. Hani kindar olsa Ece de konuşmaz. Teklif etmez.
Evet, hatta bugün Müge Anlı'dayken Müge Anlı şey cevabını verdi direkt yani dedi ve inşallah benim kızım senin gibi bir adamla evlenmez. Bu ne dedi, ikide bir küsüp dedi kapıyı kapatıp oturuyorsun falan diye bir tepki de gösterdi. Yani evet, yani küsülmek.
Böyle bir şey, ben eşini tanımıyorum ama ben de eşine çok tepkiliyim. Yani bir erkek adam nasıl bir hani para için eşine küsebilir, kızabilir. Para için ya, para para.
Yani orada çalışırken mutlu olması, eğer mutsuzsa mutlu olması daha önemli. Eğer mutsuzsa da çıkması, zaten istifa etmesi önemli. Yani yok sen tazminatı niye almadın, niye çıkıyorsun işten, ben daha yeni iş değiştirdim, para pul. Zaten varmış da evinde var, araban da var, motorun da var. Yani ne bekliyorsunuz? Evet, insanlar bu kadar çok para göz olmasının sebebi bu. Demek ki eşine Nuray Hanım da yazmış. Çok ciddi kırılmış aslında. Kırılıp almış başını gitmiş ve insanoğlu yalnız kaldığında da aklına çok farklı şeyler de gelebilir maalesef yani.
Ben şimdi şöyle bir şey, para uğruna küstün eşine, ne oldu?
Evet.
Ece yok. Para kazanılır. Para yerine gelir. Biraz emek harcarsın. Para yerine gelir ama bizim Ece'miz yok. Benim çocukluğum yok. Neden yok? Niye yok? Para uğruna mı yok? Annesinin canı para uğruna mı yandı? Babasının canı para uğruna mı yandı?
Evet ya, bu bir de hukuk bürosunda ne iş yapıyordu? Sekreter miydi?
Evet, evet.
Yani öyle wow bir iş de değil. Yani aman Allah'ım bir daha hiç bulunamayacak bir iş de değil. Yani ne oldu çıktı işten bu kadar niye büyüttün, niye küstün, odalara kendini niye kilitledin, kapattın, kadını neden yalnız bıraktın? Ya biri pişman da değil bu arada. Yani ben yayınlarını izliyorum. Size şu görüntüyü bir daha izleteyim sizde. Yani siz bilmiyorum işte eşini tanımadığını söylediniz. Çok yakın değilsiniz eşiyle. Yani bu tavrı o kadar rahat ki yani sanki işte evden ya benim kedim kayboldu. Ben bir gün kendime gelemedim. Sabahlara kadar kedimi aradım. Sonunda buldum çok şükür ama yani bunun eşi kayıp işte tavrı.
Evden çıktı 11.30-12 gibi. Sonra ailesi aradı 2, 2.30 gibi aradı, ulaşamıyordu. Saat 3 gibi falan ben aradım. Çalıyor telefonu, açılmıyor ama. Hem öğleden sonra. Sonra 6'ya kadar aradık aradık, telefonu açılmıyor. Hacı Osman'da kent ormanına gideceğini söylemiş annesine. Son kar yağışından sonra iş yeriyle alakalı bir sıkıntısı vardı. O gitmediği günde bir WhatsApp grubunda bir tartışma oldu. En sonunda o da herhalde patladı. Ben de o zaman istifa ederim falan dedi. Öyle bir konusu vardı.
Yani böyle çok rahat. Böyle hani eşi değil de işte ne bileyim bir tane bir parça elbisesi falan balkondan uçmuş. Ya uçmuşsa uçmuş ne olmuş yenisini alırız falan modunda. Böyle garip geliyor bana. Bugün Müge Anlı'da da izledim yine böyle hani bir de şey diyor sorumluluk bende değil aslında benimle bir sorun yaşamadı. Tamam biz limoniydik ama diyor. Sorunlarımız vardı ama geçin bunu asıl diyor sorun diyor iş yerinde oldu falan. Hep orayı hedef gösteren bir açıklaması var. Hani ben değil de o. Bir de ikincisi sanki yoldan geçen biri konuştu. Yani eşi değil de yoldan geçen birini tuttular. O da görgü şahit bir şeyler gördü, yorum yapıp gidiyor gibi.
Onu ben de fark ettim. Ben de tepkiliyim. Ben de yani kendi kendime kızıyorum. Sanki komşu kızından bahsediyor.
Evet. Yani bu bugünkü yayında da ya Müge Anlı'yı izledim orada çok rahat.
O senin eşin.
Bakın sizin arkadaşınız olmasına rağmen siz daha çok uğraşıyorsunuz bu konuyla ilgili. Paylaşımlar, onlar bunlar bir şeyler yapıyorsunuz. İşte sizin de konuşma tarzınızda ama orada onu görmüyorum.
Mustafa Bey, size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ben hiç uyku uyumadan bugün biz çiftçiyiz. Ben tarlaya gittim, çalıştım ve yayına katılmak için çok büyük bir çaba harcadım. Koşa koşa eve geldim.
Ama beyefendi gayet rahat rahat.
Yani ben çiftçilik yapıyorum.
Evet, kolaylıklar diliyoruz bu arada.
Hiç uykusuz gittim.
Yani ben de eşinin röportajını buradaki işte ekrana getirdiğimiz bir de diğerleri telifli olduğu için ekrana getiremiyoruz. Müge Anlı'daki kısmı izlediğimde ben yani bu adam dedim sanki eşi kaybolmamış. Öylesine hani ben buraya niye çıktım ki, neye geldim ki, beni ilgilendiren bir konu yok.
modunda. Yani iş yeriyle sıkıntısı var. Gidin iş yeriyle konuşun der gibi bir tavır sergiledi. Ve artık orada Müge Anlı bile dayanamadı. İnşallah dedi benim kızım senin gibi biriyle evlenmez dedi. İnşallah dedi evlenecek kişi senin gibi olursa dedi vallahi deliririm ben falan dedi yani. Bu kadar rahatlık. Küsmek ne yani? Anne baba orada daha şey yani böyle gelmiş oturmuşlar çay kahve içmeye gelmiş gibi. Enteresan bir şey. Yani Ece de oruçluymuş. O gün gitmiş yani iftar saati yani bir yere o kadar 14 kilometre de oruçlu bir şekilde de yürülmez bu arada. Eşyası 14 kilometre ileride bulunuyor. Yani hiç mantıklı gelmiyor. Oruçlusunuz ve 14 kilometre yürüyüş yapmazsınız.
Yapmaz. Zannetmiyorum.
Yani çok garip.
Belgrad Ormanı'na niye gitti, neden gider onu da anlayamadım.
Acaba
Yani neden Belgrad Ormanı? Yani yürüyüş yapmak isteyen insan çıkar mahallesinde, sokağında da bir yürür, nefes alır. Neden Belgrad Ormanı?
evet. Yani biri mi çağırdı ya da birinin planlı bir şekilde mi gidildi?
Ben bunu sorguluyorum kendi kendime. Kendi kendime sorguluyorum yani neden Belgrad Ormanı? Şimdi yürüyüş yapmak olan, yani yürüyüş yapmak isteyen insan hani ben yani biz de oruç tutuyoruz. Hani hepimiz oruç tutuyoruz. Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin. Ama hani ben göze alıp da gidemem.
Amin.
Mesela ben bir zeytin üreticisiyiz. Tarlaya gittim geldim. Ağzım, dilim, damağım kurudu, halsizleştim.
Evet ama bunu hani işiniz olduğu için yaparsınız. Mesela tarlada işiniz olmasaydı şey yapar mıydınız? Hani oruçlu oruçlu çıkayım da 14 kilometre yürüyüp geleyim.
Gitmezdim. Ben çıkmazdım yani ben şimdi çıkmam evimden yani oruçluyum, oruç tutuyorum, çıkmam evimden ben. İşim olmadığı müddetçe yani pazar market alışverişi olmadığı müddetçe çıkmam.
Evet ya çünkü
Demek ki Ece o kadar çok huzursuz, huysuz oldu ki eşinin küsmesinden bir dışarı çıkıp nefes almak istedi.
evet, evet yani ya nefes almak istedi ya da biri çağırdı oraya.
Kendini dışarı atmak istedi demek ki.
Gel burada buluşalım. Sonra başına bir şeyler geldi. Acaba işte kocasının bunda parmağı ya da haberi var mı? Çünkü çok rahatmış. Mesela Ece 12'de evden çıkıyor. Saat 2.30 oluyor hala eşini hiç aramıyor. Yani 4 saat, 4,5 saat geçmiş. 2,5 saat geçmiş değil mi? Öyle oluyor evet 14. 2,5 saat geçmiş.
Evet, bu nasıl bir kindir, bu nasıl bir öfkedir?
Eşim nerede nerede değil.
Eşin bu senin hayat arkadaşın.
Evet.
Eşim benden bir saat haber alamasa yani ben yani biz birbirimizi sürekli ararız, mesajlaşırız. Ben mesaj atmasam bir saat sonra eşim beni arar. Ne yapıyorsun? İşte çocuk ne yapıyor? Neredesiniz diye sorar.
Annesi ulaşamıyor, eşine haber veriyor. Eşi ondan sonra aramaya başlıyor.
Ya rahatlıkta zirve geç.
Ece'nin annesiyle babasının arası sevgi bağı kuvvetli. Annesini babasını Ece üzecek hiçbir şey yapmaz mesela. Bunu çok iyi biliyorum.
Evet.
Sevgi bağları kuvvetli. Muharrem amcayı çok sever. Muharrem amca da kalp hastası. Ya babasını üzecek hiçbir şey yapmaz Ece. Şimdi ben bakıyorum işte Twitter'da, X odalarında işte duyuyorum işte intihar mintihar ama Ece intihar edecek bir insan değil. Babasını çok seviyor. Babasını üzecek hiçbir şey yapmaz. Benim arkadaşımın başını o Belgrad Ormanı'na neden gitti bilmiyorum. Orayı birisi mi çağırdı artık ne oldu bilmiyorum. Ama hani benim arkadaşım da kaybolacak bir şey de kadın da değil. Kaybolsa şöyle bir şey başına hani kaybolsa Ece 112'yi arar. Bilinçli bir kadın. Üniversite mezunu, çok iyi derecede İngilizcesi olan, kendini yetiştirmiş birisi yani Ece.
Evet.
Seyahat etmeyi seven bir insan. Peyzaj memuru, şeyi mezunu, pardon.
Şimdi Ece'nin bir paylaşımını attılar bana.
Yani cıvıl cıvıl.
Instagram'da işte Tarot'un Ece'si diye bir hesabı var. Oradan bir şey paylaşıldı. Karma der ki bir insana davranışının aynısını sen de yaşarsın. O insan seni ne kadar sevse de onu anlamazsın ya da çabalarını görmezsin. O halde herkes kendi yolundan devam etmeli falan diye bir paylaşım yapmış. Ne zaman? 4 gün önce paylaşmış. Yani kaybolmadan bir gün önce aslında ya da kaybolduğu gün paylaşmış.
İşte demek ki çok bunalmış Ece. Demek ki çok bunalmış.
Evet. Yani seni ne kadar sevse de seni ne kadar sevse de onu anlamazsın ya da çabalarını görmezsin.
Çok bunaldığının göstergesidir bu. Bu
O halde herkes kendi yolunda devam etmeli diyor.
şimdi ben size sorayım. Sizce bu kime yönelik bir paylaşımdır?
Yani şuraya baktığımda ben kocasına yönelik görürüm. Çünkü ona darılmış, küsmüş, kırılmış. Herkes kendi yolunda devam etmeli diyor. Yani kendi belki de kafasına bir boşanma kararı da almıştır. Belki bunu söylemiştir, adam hiddetlenmiştir falan. Bilemiyoruz bir sürü şey. Bu muhtemelen telefonu incelenecektir. HTS kayıtlarına bakılacaktır. Kimlerle en son görüştü, mesajlaştı, edildi. Bunların hepsi incelendiğinde en son kimle görüştü, bir yere çağrıldı mı, çağrılmadı mı bunların hepsi tek tek ortaya çıkacak. Görüntüyü ekrana verirdim ama müzikli olduğu için direkt telif yeriz diye veremedim. Ama enteresan bir şey olduğunu söyleyebilirim yani. Garip geldi bana açıkçası.
Demek ki Ece çok bunalmış. Demek ki çok bunaltmış benim arkadaşımı. Çok bunaltmış demek ki o zaman. Ben bunu anlıyorum çünkü paylaşımlarından.
Evet. Yani muhtemelen de öyle bir bunalmış, kafa dinlemeye gitmiş ama artık orada başına ne geldiyse inşallah emniyet güçleri de bulur ve inşallah sağ salim bulunur. En ilk temennimiz bu. Sapasağlam buluruz onu. Eğer bulunamazsak da ahı kimsede kalmasın.
Diliyorum. Diliyorum. Diliyorum inşallah. Ama işte zaman geçtikçe umutlarımız tükeniyor yani tükeniyoruz.
Umutlar tükeniyor. Son sözlerinizi alalım. Yavaş yavaş yayını noktalayalım.
Yayına bağladığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Yayında dinleyen bütün herkese sesleniyorum. Ece'den elinizi çekmeyin lütfen. Ece konusunu herkes konuşsun. Artık Ece hakkında kim bilgi biliyorsa herkes karakola gidip ifadesini versin. Devletimize de sesleniyorum. Ben de dahil olmak üzere Ece'nin bütün çevresi araştırılsın.